Yılların yorgunluğuyla dışı yıpranmış, terk edilmiş olan çok güzel bir köşk. Bakar mısınız? Ne kadar görkemli duruyor. Bayıldım resmen. Burayla ilgili maalesef bilgiye ulaşamadım. Komşuya da sordum. O da bilmiyormuş. Ama uzun zamandan beri böyle olduğunu söyledi. Ne kadar zamandan beri, kaç yıldan beri bu şekilde, neden bu şekilde öğrenemedim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Girişine doğru yaklaşayım. Bakalım giriş kapısından içerisi görünüyor mu? Kapısına kilitler vurulmuş. Zincir çekilmiş. Girişi çok güzel. Gerçekten harika görünüyor. Şuradan bakalım içini görebilecek miyiz? İçine baktığımızda içerisi iyi gibi görünüyor.